Çok değerli hayırseverlerimiz, kıymetli bağışçılarımız, Albatros İnsani Yardım Derneği hayırseverlerimiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Teala'nın bereketi, sevgisi, mağfireti, inayeti, rahmeti daima siz değerli ve kıymetli bağışçılarımızın üzerine olsun. Albatros İnsani Yardım Derneği olarak iki kıta nice ülkelerde faaliyetlerimize devam ettiriyoruz. İnşallah burada siz değerli hayırseverimiz İstanbullu hayırsever atlarına ve burada görüyorsunuz efendim Ersoy ailesi hayırseverimiz atlarına ve burada Kocaeli'den hayırseverlerimiz, bu hayırseverlerimiz atlarına iftar sofralarımızı kurduk. Regaip Kandili gününde ikramında bulunduk. Allah Celle Celaluhu yapmış olduğu hayırlarınızı kendilerine kabul makbul eylendirsin. Hayırseverlerimizin destekleriyle inşallah bu kardeşlerimize umut oluyoruz. Yüzlerinde gülümseme, tebessüm oluyoruz. Allah Celle Celaluhu katkısı geçen tüm hayırseverlerimizin hayırlarını dergah izzetinde kabul eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu bu hayırseverlerimizin vermiş olduğu hayrın sadakasını kabul eylesin. Allah'ım bunların işlerine, ticaretlerine, mallarına, mülklerine, sofralarına bereket versin. Allah Celle Celaluhu bu hayırseverlerimizin vermiş olduğu hayrının kat katını Allah'ım ihsan eylesin. Allah Celle Celaluhu geçmişlerinin ruhlarını şad, makamlarını yüksek, makamlarını âli, kabirlerini pürnur eylesin. Allah Celle Celaluhu bu hayırseverlerimizin ayaklarını taş, gözüne yaş değdirmesin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Amin. Allahu Ekber. Teşekkür ederiz efendim. İyi ki Albatros İnsani Yardım Derneği ile berabersiniz. Burada kardeşlerimizin gülümsemesine, tebessümüne vesile oldunuz. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederiz.